Kardeşim ben de arkandan geliyorum şu an sana doğru.
Abi gel daha bir de geliyorum diyorsun ya. Abi neredesin sen? Nereden geliyorsun abi?
Kardeşim ben dağları aşıp yanına geliyorum. Bir dakika ben geleceğim, sen merak etme.
Abi gözünü seveyim bak, ölme. Senden tek isteğim ölmemen. Tamam mı abi?
Bir dakika, tamam. Oo, bir dakika kardeşim, ben buradan çıkamıyorum. Kardeşim bir yere takıldım, şu an çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum kardeşim. Yemin ederim ne arkaya gidiyorum ne geri gidebiliyorum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Oha kardeşim, bu aracı ben buradan nasıl çıkaracağım? Bu aracı ben buradan nasıl çıkaracağım kardeşim? Optimus gitti. Optimus vallahi gitti. Bitti bitti, Optimus artık ben buradan çıkaramayacağım. Aa, onu öldürdüm. Belki böyle tekrardan bir hareketlenme falan olur desem olmaz.
Ya abi sen bot musun? Gerçekten yine mi abi ya? Yine mi botluk yaptın abi? Sen bana bunu söyle sadece. Yine mi botluk yaptın?
Kardeşim benim sorunum değildi. Gerçekten benim sorunum değildi. Bak vallahi diyorum. Oradan geçerken baktım takıldı. Şu an bak bana Megatron vuruyor.
Vursun abi, iyi de yapıyor. Bir iki tane daha vursun. Senin sorunu. Hadi getir Otobüs Prime yanımıza abi. Lütfen bak, onu getirmen lazım. Ne yapıp etmen onu getirmen lazım.
Kardeşim çıkmıyor işte, çıkmıyor. Ne geri gidiyor ne ileri gidiyor. Gerçekten olmuyor yani.
Abi yemin ederim sana bir daha araç sürdürmeyeceğim ya. Sen oyun oynamayı da bilmiyorsun. Bot bot araç da sürüyorsun. Ya sen ne işe yarıyorsun ya? Sen ne işe yarıyorsun?